Merhabalar. Bugün yapmamam gereken bir şey yaptım ve bayonet bıçağımı sattım. Peki bununla ne yapacağız? Kasa açacağız. Devrim kasası aldım. Çünkü belli başlı eldivenlerin peşinden gitmek istiyorum. Bugün açıkçası keyfim yerinde. Aynı zamanda güzel bir şey de çıkarabileceğime inanıyorum. Nedenini bilmiyorum. Ya da söylemiyorum. Ama eldiveni alalım. Haydi bakalım. Öncelikle eldivenlerin içinden istediğimiz birkaç tane özel eldiven var. Vice olabilir. Amphibious olabilir. Mavi olan. Ama önce bir sarı görmemiz lazım. Yani eldiven türü, ondan sonra konuşacağımız bir şey. Şimdi bir tane sarı alalım. Gerisini sonra konuşuruz. Burada birkaç pembe de olabilir. Eskimiş. Arkaya Vertigo'yu aldım. Daha böyle açık renkte bir kırmızı geçti oradan. Bu kasanın kırmızıları o kadar pahalı değil. O yüzden hani çok da kırmızı peşinde değiliz. Şu andaki istediğim şey altını görebilmek. Birkaç pembeye de hayır demeyiz. Pembeler de fena değil. Kendi sıralamalarına göre. A W P gerçi bayağı ucuz da. Bu M P güzel. Bu M P'yi beğeniyorum burada. A dördü de kullanırım açıkçası ya. Kırmızı mırmızı. Gelirse şöyle bir iyisinden gelsin böyle. F N olur. Az aşınmış olur. Fabrikadan yeni çıkmış olur. U M P dedik. İyi duruyor ha. Aa, birazcık şey. Az aşınmış mı? Az aşınmış ol. Az aşınmış. sıfır on iki. Güzel. Fiyatını bilmiyorum ama yazarım. Ne istediğimi söyleyemedim çünkü ne istediğimi bilmiyorum şu an. M P beş istemedim kesin ama. StatTrak Minimal Wear. <laughs> Sevmeyiz. A dörde tamamım ya. P iki bin gelmesin. O biraz çirkin. StatTrak Field. Ha, bu da mı az aşınmış? Kullanabiliriz belki. Rastgele seçiyorum artık. Haydi. Pembeler çok geçiyor da. M dört A bir S de vermedi hiç bak. Gösteriyor kaç eldir. M P beşi çok veriyor. Hoşuma gitmemeye başladı. M P beş verme artık. Mavi vereceksin de başka bir şey ver. Lütfen. Yani beni dinledi diyebiliriz. Savaş görmüş. Baya kötü bir P iki yüz elli. Sırayı bozdum, ondan böyle olmaya başladı herhalde. Eldiven. Haydi koçum.
Eee, Mac'ten. Severiz. Field test. O savaş görmüş mü? Oğlum o kadar hasarlı değil la bu. Allah Allah. İlginç. Sondan açayım bir tane. Glow'u da seviyorum buradan açıkçası. Elde o kadar güzel durmuyor ama skin olarak çok güzel. T iki yüz elli. Yine savaş görmüş şeyine geçtik yani. birin üçü. Aç ve al. Bunların hepsinin kiralanabilir olması da çok mantıklı değil. Ha, Glow'um geldi. Görevde kullanılmış. Ha, madem böyle işliyor bir, bir, bir dur bakayım. Madem böyle işliyor yani biraz da eldivenlere bakalım değil mi? Bak Amphib-, Amphibious eldivenler. Vay be ne kadar güzelmiş yani. Gelse, gelse çok güzel olmaz mı? Ondan sonra Mogul'u seviyorum. Çok bir değeri yok ama şu arkadaş en kötüsü. Buradan alabileceğimiz cidden en kötüsü. İsmini söylemeyeceğim. Renk olarak çok farklı bir eldiven. Pav. Bunun şeyi var. Hmm, kedili olan bir A W P'si var biliyorsunuzdur belki. Crimson Web'ler çok güzel. Bronze Morph seven arkadaşlar var ama tam pek benlik değil ya. Dışındaki yeşiller beni bitiriyor. Parmaklar görünsün sevmiyorum. Sargılar güzel. Vice. Yani kasanın en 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 önemli eldiveni. <laughs> Duct tape'i falan geçiyorum. Overprint nerede o diğerinden var mı? Şunun ucuzu. Cobalt Skull güzel. Fade güzel. Marble Fade olarak geçiyor olması lazım bunların. King Snakes'leri severiz. F N'ini daha çok severiz. Omega'lar çoğu lore bıçağıyla çok güzel gidiyor. Bunlardan hafif bir bahsedelim ki hani madem oyun her bahsettiğimizi veriyor biraz şansımızı arttırsın. Aç ve al. Ne al? Eldiven al. Değil mi? Eskimiş. İlk yirmiyi bitireceğiz. Kaça geldik bilmiyorum. En başta kırmızı mı vardı ya? Ona editte bir daha bakmam lazım. Sanki en başta kırmızı geçti. Eskimiş. Haydi devrim kasası. Devrimsel bir eldiven. Yok. Az aşınmış.
Neden bahsediyordum en son? yedi gün kiralama işinden bahsediyordum. Çok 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 kötü bir güncelleme. Muhtemelen e, kendi piyasalarıyla alakalı ve skinlerin fiyatını arttıracak bir şey ama <clears throat> hani hem kasayı yok ediyorsun hem sadece yedi gün kullanabiliyorsun. Atıyorum mesela e, Weapon Case biri açacaksın. Bu içinde Case Hardened, A K Case Hardened olan kasa. E, bunu açıyorsun. yüz dolar puf. iki buçuk dolar da şey verdin. Anahtara verdin. O da puf. Ne geçti eline? yedi gün kullanabileceğim bir A K. yedi gün kullanabileceğim bir A W P. Neydi ismi? Yıldırım bir şeyi. Biliyorum işte mor olan. <clears throat> F M. Hep de bunu da F M veriyor. İlk yirminin son ikisi. Yani kısaca kiralamak çok saçma. Asla yapmayın. Değmez. yirminci kasamız. Haydi bıçağı sattığımıza değsin. Hı-hı. Savaş görmüş. İlk yirmide bir pembe çıkarabildik. Az aşınmış. <clears throat> Onun da fiyatı. Anahtarları alayım. Devam edelim. Diğer yirmi anahtarımı da aldım. Haydi devam edelim bakalım. Arka planı değiştirdim. Vertigo bize yaramadı. Vertigo cidden yaramadı. Bir tane pembe çıkarabildik Vertigo'dayken. Bakalım Ancient bize yeşilinden güzel bir eldiven verecek mi? Güzel yeşil bir eldiven olmayabilir bunun içinde ama Star Trek. Eskimişlerden <laughs> devam ediyoruz. Böyle olmaz. Sanki güzel geçti. Yok. Ben razıyım ya. on dokuz tane mavi versin. Yanına bir tane de süslesin sarıyla. Görevde kullanılmış. Biraz sırayı bozalım bakalım. Hep birim biri açıyoruz. Aa. Biraz maviler fazla mı olmaya başladı sanki? A W P geçti. Yine bir Max yedi.
<laughs> Uf. Altı kasa. Ancient. Yeşil dedik. Mavi demedik. Hızlı bir değişiklik. <laughs> İtalya'dan devam. Böyle olmaz yani. Bizi batırıyor. Kaç oldu StatTrak'ler ya? Bir, üç tane. Geldi. Ben beceremiyorum bunları söylemeyi. İlk agam biliyordu. Hangisinden geleceğini, hangisinden gelmeyeceğini. Hissiyatlarım genelde tutmuyor diyelim. Şöyle sondan sonuncu yapayım bir tane. Gönder gelsin. Ne? En sağda bir pembe geldi. En sonda. Tüm kasalarda iki kere tıklamak biraz canımı sıkmaya başladı ya. Tekte açmak güzel oluyordu. Yeter artık ama. Ya kaç tane mavi çıkartabilirim ya? En son bari bunları trade up, trade up yapalım ya. Mor yaparız. Mordan yükseltebilir miyiz bilmiyorum. Elimde varsa olabilir. İşte bir kırmızı geçti, onu gördüm. Trade up'la bir pembeye falan çıkarsak bari. Pembeler de ucuz ki. U M P bir üç buçuk mu? dörde yakın falan, dört buçuk mu? Öyle bir şeydi. Son dört kasa. Temuako geçti. En başta. Haydi. StatTrak Factory New Temuako. Bıçaktan daha nadir. StatTrak kırmızı çıkarmak. Son iki.
Hayret. Hayret, o nasıl oldu ya? Mor geldi. <laughs> Son kasa. Bizi kurtarır mı? Hani bıçağı sattığıma değer mi? bir bölü dört yüz. dört yüzde bir. Değmedi. Evet. Toplam kar zararı yazacağım. Şu an yazmış olmam lazım. Bu videolukta benden bu kadar. Buradan battık. Bari YouTube'da bir şeyler yapalım. Eğer abone değilseniz abone olmayı ve videoda teselli beğenisi atmayı unutmayın. Sonraki kasa açılımlarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Trade up yapacağım demiştim. Onu unutmuşum. <laughs> Videoyu bitirdim. Önce bir şeyler alayım dur. Hiç bunların float'una bakmaya falan uğraşamayacağım. Direkt. Ne var ne yok. Wow. Var mı yeterince? Var gibi duruyor. Onu atmayacağız. Şunu at, bunu at, bunu at, bunu at. Tamam. Pembe. Ha, bunun şey ne, float ne? Görevde kullanılmış. Fena olmayabilir ya. Bu Deagle Print Stream'e yükseldiği için. Şu Star Trek'lerden yeterince var mı? Yok. Şunları atalım. O kadar çok M P dokuz çıkarmışım ki.